SazShop'tan selamlar, saygılar değerli takipçiler. Bir tanıtım videomuza daha hoş geldiniz. Burada bir orta kalite sazımız var. Sapında böyle çiçek işlemesi var. Bunlardan çeşitli bu tarzdan, bu kalitede birkaç tane daha model var. Onların farklı tekne olabiliyor veya kapak rengi farklı olabiliyor. Ama ses tonu olarak hemen hemen aynısı oluyor. Çiçekli şablon gördüğünüzde onun aynı çeşitleri olabiliyor, yani aynı kalitede. Buradaki de kiraz ağacı, tekne kenarlarında kalem işlemeli. Burada da şablon işlenmiş. Orta kalite, yeni başlayanlar için güzel bir model. Bunun sesini duyuracağım size. Sayfamızda farklı yani renklerden görebilirsiniz. Ama ses olarak hemen hemen aynı, buna benzeri. Bunun uzun sap modelleri de var tabii ki, sayfamızda bakabilirsiniz. Şimdi alana da hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın, çalsın sazlar.